Okulların tatile girmesiyle beraber malumumuz önümüzdeki hafta sonu itibariyle öğrencilerimiz karnelerini alacaklar. Fakat şunu velilerimize hatırlatmakta fayda görüyoruz. Öğrencilerimizden bazılarının dersleri zayıf olabilir, başarısızlıkları olabilir, karne notu zayıf olabilir. Bu konuda velilerimizden beklentimiz şudur. Doğrudur, belki öğrenci çalışmamış olabilir, tembellik yapmış, gevşeklik yapmış olabilir ama tek sorun başarısız olan öğrencilerin çalışmamaları değildir. Çünkü biz biliyoruz eğitim sisteminde çok ciddi çarpıklıklar vardır, eğitim sisteminde çok ciddi eksiklikler vardır. Sene içerisinde defalarca değişen yöntemler vardır. Öğrencilerimiz haliyle bu yöntemlerin hangisine uyacaklarını, hangisine göre çalışacaklarını bir türlü karar vermemekle beraber bir sıkıntı yaşayabilmektedirler. Bu açıdan eğer ki bir öğrencimiz başarısız olmuşsa bunun nedeni sadece öğrencinin çalışmaması değildir. Bunun en az yarısı kadar eğitim sistemindeki çarpıklık, eğitim sistemindeki sorunlar ve eksiklikler de vardır. Bu açıdan konuya yaklaşım gösterilmeli ve eğer başarısız olan öğrencilerimiz varsa velilerimizin öğrenciyi tamamen dışlamak yerine, şiddet uygulamak yerine, ona baskı yapmak yerine bu eksikliğin telafisini gitme yoluna gitmelidirler. Yine bunlarla beraber eğer ki başarılı olan öğrencilerimiz, ki başarı oranının yüksek olmasını istiyoruz, başarılı olan öğrencilerimiz de uygun bir şekilde taltif edilmelidir ve başarılarının devamını getirecek şekilde onlara yardımcı olunmalıdır. Fakat şunu da unutmayalım. Yaz tatili demek her şeyin iptal olduğu, her şeyin boş verildiği, her işe ara verildiği manasına anlaşılmamalıdır. Bu sadece eğitim ve öğretime bir ara vermedir. Gerek öğrencilerin okul sonrası çalışmaları ile alakalı olarak ve gerekse de manevi gelişimle alakalı olarak velilerimiz öğrencileri konusunda üzerine düşeni yapmalıdırlar. Bir yıllık eğitim öğretim süresinin sonunda evet öğrencilik adına bir şeyler verilmiş olabilir ama bizim düşünmemiz, asıl düşünmemiz gereken konu şudur ki öğrencilerimizi manevi açıdan beslemeye çalışmalıyız. Başarısız öğrenci olsun, başarılı öğrenci olsun, bu yaz mevsimini öğrencilerimizin maneviyatını güçlendirmeye yönelik bir seferberlik içerisine girmeliyiz.